Kiratımın bağları, kiratımın bağları, soğuk olur dağları, soğuk olur dağları, vay. Kiratlıyım ezelden, kiratlıyım ezelden. Gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez Hindudan, vay. Badalımı ev vermişler, badalımı ev vermişler. Geçen kız ev kış evlendirmişler. Geçen kış evlendirmişler, vay. Görev nerede? Görev. Hepinize merhaba. Far Cry dörtte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yalnız kuzeyin burası ne güzel yemyeşilken burası neden bu kadar çorak ve kurak? Hadi Hurk'a gidek mi? Undertake a mission for Hurk. Hurk'a neden gidiyoruz? Çünkü Hurk görevinde bu sefer ne demişti? Vehicle Takedown skillini alırsan çok işine yarar demişti. Demek ki bu bölüm Vehicle Takedown yapacağımız için Hurk'a gidiyoruz. Hem ölmeden bir oyunu bitirmeden bir görelim değil mi ya? Nerede? iki yüz dört minute. iki yüz dört minute ne ya? Metre? Minute nereden çıktı? Viu, viu. Kiratımın nefis havası. Bugün Kirat'ta çok çılgın anam inekler. Anam hoppa. Allah Allah, dur bir bismillah, ben tosacaktım sana, sen bana tostun. Geliyor mu? Geliyorsun, zıpladım üstünden atlayamadım. Sen kör gidiyor. Siz ne yapıyorsunuz lan? Kiratımın dağları. Oh, bir de inekten yediğim kalmadı, bir de yerden yedim. Bir de yer çarptı bana. Geliyorum. Hurk. Hop. Yolda giderken onu koşarken koparma skill'i olsa ya. İşte bak tekrar yazdı. Vehicle takedown skill'in olsun diyor. Hurk, ben geldim.
Bro?
A J bro ne yapıyorsun diyor.
Sorry, man, I was looking for that last statue, right?
You got caught again, didn't you?
Yine yakalanmış.
Well, sorta. So, like, I sneak aboard a truck to find the statue.
<laughs>
The Bongo two plants the explosives early. Now, I'm stuck here. The truck's moving. I can't jump out because I'm still looking for the statue and all these boxes.
Bir şey çalmak için kamyona girmiş de kamyon içinde kalmış.
If the driver stops the truck, boom, man, Michael Bay money shot.
That sounds like the plot for...
<laughs> Michael Bay'i niye kattın?
Dude, you like my Keanu, man.
Yönetmen, Transformers'ın falan yönetmesi.
You can fly, right?
Yönetmeni konuşamadım.
I know where there's this boss mini chopper. Get to the chopper.
Çapa, hadi bakalım. Chopper'a gidiyoruz. Familiar feeling. Tanıdık bir hissiyat. Chopper'lıyım. Şuradan çıkalım mı? Araba vardı. Chopper dedi de helikopter. Nerede benim şansıma? Nerede chopper motosiklet yani burada? Find the buzzer. Geliyorum vallahi, hem de buzzer'a bineceğiz. Abo, G T A'dan bilirsiniz buzzer'ı.
Kiratımın radyosu. Şurada bir tane gyrokopter var ama o olmaz herhalde. Abo, a, anam skillere bak, skillere bak. Anamdan Colin McRae mi doğdun? Ya açmıştım Wingsuit'i, kapattım yanlışlıkla. Geliyorum dalış. E nerede buzzer? Adam varmış ya ulan ulan. Ulan Hurk. Ya beni buraya getiriyor manyak. Find the buzzer. Buzzer'ı buldum da. Az önce aynısı onun. Az önce aynısı.
I found the chopper, Herc. I'm coming to get you.
Dude, you are all uppercase awesome. I'm still looking for the statue, but don't forget, man, you can't let this truck stop.
Çok güzel laf söyledi ha. Büyük harfle mükemmelsin dedi. Yani adamın dibisin dedi Hurk bana. Hurk bana bunu deyince benim de yüzümde ne oldu? Hala adam mı var? Ha! Aba! Başka var mı başka? Nerede bu paganın posteri? Burada. Şunu da alalım. Buzzer'a biniyoruz. Ben de ya ama güzel bir şey çıkacak sandım. Normal bildiğimiz helikopter çıkacak sandım. Hiç alakasız bir şey çıktı. E çok... E ne yapacağım ben buna?
I see you, Herc.
Ele mi geçireceğim? Perform a takedown. Dur dur. Aa, tepesindeyken de oluyor. Takedown. Tepesindeyken de oluyormuş. Yanına inmeme gerek yok. Takedown. Allah Allah Allah, kukrimle tuttum da attım bir de.
Herc, you okay?
Speed up, speed up, yavaşlamamam lazım.
That the helicopter chewing your head off.
Did you get the statue?
Not yet, bro.
O yüzden takedown yaptık.
Keep driving.
Huhu, disiplin ama. Ama. Sesimi incelt. Maintain minimum speed. Evet, yavaşlarsak çünkü bizi şu an bilmiyorlar çünkü ele geçirdiğimizi. Anam burada çok fena dönüş var. Hadi yavaşlamadan oğlum.
Barrel! Some truck model slow.
Aba bunlar ne nereden?
Man, I remember this game.
Çıktı bunlar. Manyak. Eee? İkisini de ezdim. <laughs> Çok güzel bölüm. Anam nasıl eğleniyorum anlatamam. Sen ne yapıyorsun? Yanda da kedi eğleniyor. Benim eğlenmemden mi eğleniyor acaba? Gale gale gale.
Look out for that!
Look out for that. E bunlar haber vermiyor mu? Ben yavaşlarsam ne olacak? Acaba başka bir şey mi? Ben yavaşlarsam base'dekiler anlar diye ben anlamıştım. Fakat sanırım farklı bir durum var burada.
Oğlum buradan girmeyecektim değil mi? Deri deri puşları dezeyim. Oh, tekerleklerimi kana buladım.
Yo, twelve o'clock.
Twelve o'clock da ben bunlara bir şey yapamam. Dur ben bombamı bomba atarım. Aa, bomba atarı seçemiyorum ki buradan. Küçük bomba atar.
Come on, man, speed up just a smidge.
Hızlan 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 hızlan. Oo, bir an için vallahi gidiyorduk ha. Sizi de ezen ben bir. Oh, ne güzel zıpladım. Bir tanesi cama yapışsa ya, eğlence çıksa bana. Bizim adamlar geldi yandan. Dürbün açabiliyoruz mu arabanın içine? Yok, açamıyoruz. Basıyorum da açamıyoruz. İnek ezmeyek hadi. Allah, yolun ortasında inekler. Ah be, bir taneniz gitti ya. Çok üzgünüm inekler. Yalnız bu araba bu kadar hızlı böyle dönerse arkamdaki yatar. Allah'ım şu an heyecanımdan dolayı geri çekildim. Çok, çok eğlenceli. Hiç bu kadar güzel araba sürmemiştim. Yuhuu! Ne yapıyorsun lan? Manyamış. Ah be.
You do not want to hit those, man.
Bunlara çarpmak istemezsin dedi. Aa, ben ona çarpsaydım acaba patlayacak mıydım? Ya bütün adrenalin şu an. Galle salak, yanlış tarafa gidiyorsun. Önüme atladı. Geri ya. <laughs> Acaba nerelere geldik şu an, çok merak ediyorum.
Yeah, I found it! Jump now!
Atla! Atladım ama önümüzdeki taşa takıldık. Ölmediler. Hala var. Kalan var. Meet Hurk. Dur Hurk. Dur Hurk. Şu herifleri öldüreyim de geliyorum. Şunu toşpillerden öldürelim. Şunu da. Ya Gale ama cidden. Şuralara çıkamayınca beni çok üzüyor. Grenade mi? Manyak. Oğlum şuna çıksam ben havadan takedown yapacağım herife. Neyse. Merhaba birader. Hep aynı adama, hep aynı adama takedown yapıyor. Kamyonu hihu aldık.
Deuterino! I found the third statue, man.
Hadi benim harpunumu ver.
That monkey god, he has got to forgive us now. You just gotta forgive us, monkey god.
Maymun kral ama maymun tanrı bizi affetmen lazım diyor.
Yeah, us, man. Cat one for all.
Why do you keep calling me?
Araba oradaki taşa çarptırdım. Taşa çarptırmasam daha gitse çok güzel olacaktı oradaki sahne.
Bonded.
By blood, man. I got tattoos for me and Jason, me and Jack, and I'm saving my back for me and A J, man.
<laughs> Arkadaşlarıyla omuzuna dövme yaptırmış.
Triple J, triple threat.
Senin için de sırtıma kocaman yaptıracağım diyor.
Booyah! My name starts with an A.
Hadi.
Details, man, details, details. All right, hey, I declare you the best tat bro that a tat bro could have.
Hadi brofist.
But I gotta go.
Bu heykellerin acaba olayı nedir?
I gotta go and live the righteous life that monkey as a monkey monk.
Bu pahalı bir şey mi? Bu sanat eseri mi? Hulk seni çok sevdim ya.
I'm gonna need it.
Vallahi billahi.
Thank you.
Daha çok pis işlerine bulaştır beni. Bitirdik. Yuhuu. Vallahi çok o kadar güzel bir bölümdü ki. Aha işte aha aha şuradaki taşa çarptırdım. Şuradaki taşa çarptırmayıp daha gitseydik o zaman daha eğlenceli olacaktı. Neyse. Havaya birkaç el crossbow atışı mı yapsam? Aha Pagan Min. Kim geliyor? Ha bizimkilermiş. Neredeyiz bakalım haritaya. Buradayız. Yakınlarda alacak postumuz yok. Sanırım hatta iki tane post kalmış. Longinus görevimiz var. Şuralarda bir yerde şimdi sırası değil. Şimdi sırası değil. Hadi bir tane daha post alalım. Bir, bir batta. Bir batta postunu da ele geçirelim. Ondan sonra ne halimiz varsa görelim. Hadi bakalım. Ya bir sus.
I'm so happy to see you.
Ha, bunu söyleyen ilk kadın değilsin. Seni gördüğüme çok sevindim diyor da. Şimdi ben senin çıkışına güvenmediğim için şimdi güvendim. Şuradan gidelim. Araba var mı? Bizimkileri deşiyorlar. Oha bayağı bombalı bombalı giriyorlar. Ayı var bir de. Anam ayı da bizim kadına saldırıyor. Ayı ayı. Ebe ayım be, ebe ayım be. Canımı nasıl götürdün benim? Aa bizim herkes öldü. Para alacak kimse kalmadı ki. Oha vuram. Yalan yalan kafasından vurdum. Gitti. Ee paramı kim verecek? Hiç. Kimse. Şunu da senin tüylerinden yalnız. Vallahi ganimet fış ganimet değil ne fışkırıyor bir şeyler fışkırıyor. Tüylere bak. Sanırsın nehir. Aha bak. Aha. Pagan Red has a right. İşim olmaz ben buggy'me biner. Kabloları da çıkmış bak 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 nereye almış. Yuhuu.
Vallahi hayat buggy'de. Ne kadar var? beş yüz metre var. Bundan sonra iki postumuz daha kalıyor. Ondan sonra gelsin A M R. Artık bir sonraki bölüme A M R'yi alırız, A M R yani artık. Mi? Aha ayıya bak, ekmeğinin peşinde. Maga mi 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 gi. Bunlar kim? Civilian. Kaçılın yoldan be. Bu yol bence beni yanlış yere götürüyor. Hiç güvenmedi, patikadan götürüyor beni.
I love that winning the Golden Box popularity contest.
Bir de şurada U dönüşü yapacağım. U dönüşü yaparken aşağı düşmezsem
I could have called that one. I saw it coming. Honestly, what's what's Sabal offering?
mükemmel.
Let, let's break it down. Same shit, different day, redemption rituals for hokey religions.
Ne kadar kaldı? yüz yetmiş metre.
Now, what is Amita offering on the other hand?
Çok az kaldı.
She's offering the real goods. I'm talking about cold, hard cash.
Geldik. Aha şuradan çıkış var.
And cash, my friend, is king.
Ben şuradan dönerim.
And I'm not talking about just a few rupees here and there.
Buggy'yi şuraya bırakırım.
I'm talking about Tony Montana level.
Şöyle. Evet. Ben bu buggy'yi kimseye yar eder miyim? Etmem. Git bakalım buggy. Git oğlum. Ah be. Patladın mı? Patladı. Tamam. Şimdi be... Aha gördüler. Aa siz de ota şeye ama kullanıyorsunuz yani. Son anda. Son anda. Zaten burası iyi bir nokta değil. Koş A J koş. Hillen A J hillen. Erken inmişiz buggy'den. Kim o beni gören ya? Vuramadım. Şimdi geliyor. Şurada bir tane var. Hatta bana bakıyor. Abo. Başka var mı orada bana bakan? Yok. Gidiyorum. A dostlar. Şuradan bana ne olur grapple noktası ver. Meden ama ben nasıl çıkacağım oraya yukarı ya? İlla beni görevlere gyrokopterle mi getireceğiniz? Şu yerlerde kafayı çıkarıp bakma da olması lazım. Şimdi geldik. Kaç tane alarm var burada? Wow wow wow. Haritadan bakmak istiyorum. Kaç tane alarm var? İki alarm varmış. Aman pırt. Şurada var adam.
Alarmımızın biri şurada. Şurada bir adam var. Hatta sniper'mış o. Şurada var bir kişi. Onu da alalım. Bir tane de ayımız var. Et atalım mı? Delirip gelsin hayvanlar. Onunla ilgilenirken ben arkadan eğilecek, eğil. Şu alarmı halletmeyi planlıyorum. Ama tamam. Bunu aldık. Tepemde biri var mı? Oo, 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 oo. Şurada da bir adam var. Hayır, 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 hayır. Hah, tamam. Oo, görünüyordum. Kim bakıyordu ki bana? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan A J? O adamı işaretleyemedim değil mi? Oo, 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 oo. Milyonlar var. Şu an alam- alamam o alarmı. Şerifi de. Flash drive. Oo, vallahi çok kötü yakalanıyorduk ha. Reload. Paganmi'nin posteri nerede? Şu ayıyı ben bir serbest bıraksam mı ya? Şuradan gideceğim. Aşağı ineyim. Oy. Buradan tırmanma yeri var mı? Var. At şunu. Şu herifi leçten de alırmışız ya. O. Ayı nerede? Ayının yerini bulamıyorum. O geliyorlar, herifi görecekler. Hay Allah kahretmesin. Ayıya yaklaşıyorum gittikçe de. Ayı derken şu büyük heriften bahsetmiyorum ha. Bildiğimiz ayıdan bahsediyorum. Şu dallamayı alsaydım çok güzel olacaktı. Aha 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 aha. Ah be, uyandılar. Ey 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 ey. Gördü.
Neyse yine çok fena değildi. Bir, biri bak da outpost. yirmi iki. İki tane outpost kaldı, gelsin sonra A M R. Tamamdır, bunu da aldık. Şuradaki bana batan Pagan Min posterini de buradan kaldırdıktan sonra. Ayı neredeymiş? Buradaymış. Saldım, hadi git, ne yapacaksın? Ha öldün de. Tüh. Tüh. Hey Allah. Fire mı? Kime fire? Kimseye fire değil, hayır. Tamamdır, bugünlük burada keselim. Hulk görevi aşırı eğlenceliydi. Bu base'de çok güzel aldık. Bir sonraki bölümde iki outpost'u ele geçirip A M R'yi alacağım. Umarım param yeter. Parama bakmadan çıktım. Ne kadar vardı bilmiyorum. Oyunun yüzde otuz yedi nokta doksan dördünü bitirmişiz. Tahmini yüzde ellilerde biter bu oyun. Umarım eğlenmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olun. Facebook sayfamı beğenin. Hmm. Söyle. Ne? Derdin ne? Söyle. Evet. Twitter'dan takip edin. Bizden bugünlük bu kadar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.